Herkese merhaba, ben Almira. Kanalıma ilk kez gelenler için okul öncesi eğitimi ve etkinliklerle ilgili içerik üretiyorum. Bugünkü videoda biraz oyundan bahsetmek istiyorum. Ve evdeki malzemelerle nasıl masa oyunları yapabiliriz? Bunları uygulamalı bir şekilde göstereceğim. Her çocuk farklı ve özeldir. Bireysel farklılıkları hiçbir zaman göz ardı etmiyoruz. Fakat oyun denilince E, sanki tüm çocuklar din, dil, ırk fark etmeksizin aynı noktada birleşiyorlar gibi. Tek ortak özellikleri oyun. Doğduğumuz andan itibaren oyun oynamaya başlıyoruz. Bebekken yatağına astığınız mobillerle, eline verdiğiniz çıngıraklarla keşif yaparak oyun oynamalarına fırsat veriyoruz. Büyüdükçe değişen tek şey aslında oyun formları. Anaokuluna yeni başlayan bir çocuk için özellikle birkaç ay e, paralel oyun dediğimiz tek başlarına, hiçbir arkadaşını tercih etmedikleri oyunlardır. Zamanla bu formlar değişiyor dedik. Peki büyüdükçe nasıl bir evrim geçiriyor? Yalnız oyunlar yerini beraber oyunlara bırakıyor. Sonrasında kooperatif oyun dediğimiz hayal güçlerini daha çok kullandıkları ve birçok arkadaşını da kendi oyunlarına dahil ettikleri oyunlar. Daha da büyüdükçe tabii ki de kurallı oyunlar şeklinde ilerliyor. Çocukların her zaman mükemmel bir gözlemci olduğunu söylüyorum. Hep de söylemeye devam edeceğim. Bu noktada, bu oyun noktasında çocukların değil sizlerin harika birer gözlemci olmanız gerekmekte. Değişen oyun formlarıyla, çeşitlenen, çocukların çeşitlendirdiği bu oyunlarla aslında ne istedikleri, nasıl hayaller kurdukları, neyi sevip neyi sevmediklerini çok rahat bir şekilde anlayabilirsiniz. Yani çocuğunuzu gerçekten tanımak istiyorsanız onu oyun esnasında gözlemleyebilmeniz çok önemli. Bazı ebeveynlerden şunu duyuyorum: ben oyun oynamayı sevmiyorum. Bu noktada aslında sizin sevmeniz değil de çocuklarınızın kendi oyunlarını kendi kurması, kendi hayal güçleriyle kurdukları oyunlara sonradan belki de sizi dahil etmesi çok daha önemli. Çocuklar üç yaşından sonra materyalleri, nesneleri, oyuncakları farklı şekilde kullanmaya başlarlar. Yani mış gibi yapmaya başladıkları dönem, bir kalemi araba, bir kutuyu ev yaptıkları dönem aslında. Bu nedenle çocuklarınıza daha iyi, daha yeni oyuncaklar almaktansa açık uçlu materyaller biriktirmenizi tavsiye ederim. Yani artık materyallerden bahsediyorum. Eve aldığınız tuvalet kağıtlarının ruloları, alüminyum folyolar, taşlar, düğmeler, su şişeleri gibi birçok artık materyali biriktirdiğiniz bir poşet, kutu, dolap yapabilirsiniz. Hatta buralara farklı isimler verebilirsiniz. Mesela merak dolabı, Merak poşeti gibi. Bu sayede daha ilgi çekici olabilir. Bir nesneden başka bir nesneye dönüştürmesini isteyerek aslında yaratıcılıklarını, hayal güçlerini zorlayarak birçok etkinlik yaptırabilirsiniz. Birçok oyun, oyuncak yapabilirsiniz. Peki bu kadar hayal gücü ve yaratıcılık dedik. Neden e, şu anda sınırlandırılmış, yapılandırılmış bir etkinlik yapıyoruz? Çünkü çocukların zaten hayal güçleriyle olan oyunları kendi başlarına oluyor ya da kendilerinin dahil ettiği kişilerle oluyor. Bizler dışarıdan destek veren tarafız. Bazı gelişim alanlarına, kavramların gelişmesine destek sağlamak amaçlı aslında bu, bu tarz etkinlikleri, bu tarz yapılandırılmış etkinlikleri uyguluyoruz. Masa oyunları oynayarak temel hedefimiz dikkat ve konsantrasyonunu geliştirebilmek, analitik düşünme, problem çözme becerilerini geliştirmeye yönelik. Umarım keyif alırsınız. Hemen ilk oyunumuzla başlayalım. Hangi malzemeleri kullanıyoruz? Hemen bakalım. Etkinliğimiz yönergeleri takip et oyunu. Malzemelerimiz çok basit. Bir adet kağıda ihtiyacım var. Kalem ve cetvel. Nihayet bir cetvel edinebildim ben de. Ve bir de bu oyunumuz için zara ihtiyacımız var. Normal standart bir zar da kullanabilirsiniz ama çok basit bir zar yapımı var. Hemen onu da göstereceğim. Ama önce kağıdıma, kenarlarına küçük kareler yapacağım. Evet, taslağım hazır. Kenarlarından sekizer santim boş bırakarak ortasına bir kare çizmeye çalıştım. Kenarlara dörtgenlerimi oluşturdum. Köşeleri böyle bu şekilde çapraz yaptığım için tabii ki de tam bir kare ya da tam bir dikdörtgen görüntüsü veremedim ama siz daha farklı şekilde yapabilirsiniz. Bu oyunda veya bundan sonraki diğer oyunlarda kullanabileceğiniz kendinize ait bir zarınız olabilir. Bir adet ruloya ihtiyacım var. Rulomu kenarından bastırıyorum. Sonra açarak bir de diğer tarafına bastırıyorum. Katlanma yerleri belirginleşene kadar bu şekilde bastırıyorum. Makasımla tam ortadan kesiyorum. Şimdi bu ruloları kenarlarından şöyle birer santim daha kesiyorum. Daha sonra birbirlerinin boşluğunu kapatacak şekilde iç içe geçiriyorum. Evet, zarım hazır. Kenarlarından şu şekilde bastırarak belirginleştirebiliriz. İster e, gerçek zar gibi nokta görüntüsüyle, ister de rakamları yazarak numaralandırıyorum. Taslağımın üzerine oluşturduğum dörtgenlerin içine yönergeler yazacağım. Bu yönergeleri şu anda tamamen kafamdan e, oluşturuyorum. Siz e, aynalarını da kullanabilirsiniz. E, farklı bir yönerge de kullanabilirsiniz. Çocukların yapıp yapamayacağı şeylere göre değişiklik gösterebilir.
Evet, oyunumun yönergelerini oluşturdum. Zarı attıktan sonra çıkan sayı kadar ilerleyip hanelerin içinde yer alan yönergeleri uygulamasını isteyeceğiz. Ben hangi yönergeleri kullandım? üç hane geri git, postacı yürüyüşüyle odada üç tur at, en yükseğe zıpla, bir bilmece sor, bir mimar olsan nasıl bir bina tasarlardın, hayal et, en sevdiğin kokuyu tarif et, en sevdiğin şarkıyı söyle, bir hayvan taklidi yap, tek ayak üzerinde üç kere zıpla gibi yönergeler yazdım. İki tane de soru işaretim var. Buralarda da serbest soru, yani şu an nasıl hissediyorsun, bir elinde kaç parmak var gibi sorular yöneltebilirsiniz. Evet, sıradaki oyunumuzun adı Dikkat. Malzemelerimize bakalım. Bir adet e, mukavvaya ihtiyacım var. Maket bıçağına ihtiyacım var. Kaleme, cetvele, e, silikona ihtiyacım var ama normal bir yapıştırıcıyla da yapıştırıp biraz kurumasını bekleyebilirsiniz. Ve bu şekilde pul diyorum ben bunlara. Normal e, renkli kartonlardan kestim. dört farklı rengim var. dört renkten on ikişer tane kestim. Siz hazırlayacağınız e, kartonunuzun ya da mukavvanızın büyüklüğüne göre eklemeler, azaltmalar yapabilirsiniz. Şimdi ben mukavvamı tam ortasından ikiye böleceğim. Mukavvamın yarısına daha önce çizip kestiğim renkli dairelerimin boyutu kadar daireler çizeceğim ve maket bıçağım yardımıyla delikler oluşturacağım. Diğer mukavva veya karton parçasını da altına yerleştireceğim için saklıyorum. altı eşit parçaya ayıracağım. Hem eninden hem de boyundan. Ayırdığım diğer mukavvayla son hazırladığım delikli mukavvamı silikonlayarak birbirlerine sabitliyorum. Oyunumuz şu şekilde. dört ayrı renkte on ikişer tane daire kesmiştik. Şimdi dört farklı renk yerine iki renkle oynamaya başlayacağız. Sonrasında dört renge çıkartacağız. Sadece mavi ve kırmızılarla. İki rengi torbanın içine atacağız ve torbayı karıştırıp bir renk çektikten sonra istediğimiz herhangi bir yere sabitleyerek başlayacağız. Torbadan çekilen renklerle dört tane aynı renk pulu yan yana dizebilmek amacımız. Alt alta veya çapraz bir şekilde. Bu ana kadar birkaç örnek gördünüz. Fark etmişsinizdir aslında bu oyunlar kutu oyunları ve dışarıda satılan oyunlar.
Tabii burada önemli nokta satın almadan çocuğunuzla, ailenizle yapacağınız bir oyun daha keyifli ve verimli olacağını düşünüyorum. İki oyunumuz daha var. Hemen malzemelerimize bakalım. Evet, bir diğer masa oyunumuz labirent oyunu. Malzemelerimiz altı tane pipete ihtiyacım var. Maket bıçağı, pipetleri kutuya yapıştırmam için silikona, bu tarz bir küçük top ya da bu şekilde bir boncuk da kullanabilirsiniz. Kullanacağım topun büyüklüğüne göre bir delik açtım. Başlangıç noktası da tam karşısı olacak. Ona uygun bir şekilde pipetleri içine yerleştiriyorum. Evet, diğer etkinliğimiz denge oyunu. on iki adet e, rulo kağıdım var. üç katlı, her katında e, dört adet rulonun olduğu bir kule yapıyorum aslında. üç katlı kulenin aralarına yine mukavvadan keseceğim ya da siz karton da kullanabilirsiniz. Keseceğim büyük daireleri aralarına yerleştireceğim. Aralardan ruloları kulenin dengesini bozmadan çekebilmeyi hedefliyoruz. Bir tabak yardımıyla üç tane daire çizip keseceğim. Oyunlarımızı tamamladık. Umarım beğenmişsinizdir, umarım keyif almışsınızdır. Uygulayıp benimle de paylaşırsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.